Şimdi gizlice evlerine gireceğim. İyice bir kontrol edelim de.
Neşeli! Neşeli! Ne kadar pislik. Düşündükçe gıcık oluyorum Özge ya.
Şşş. Tamam. Neşe!
Maya.
Allah kahretsin.
Maya. Sonra Maya kızıyor ya.
İşte seni yakaladım Maya. PK XD başlıyor. Bugün PK XD'de gizlice Maya'nın evinde kalacağım arkadaşlar. Bakalım neler yapıyorlar, günlük rutinleri nasıl, gizlice odalarına gireceğim. Abone olduysa, like atılıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Gördüğünüz gibi şu an Maya'nın evinin önündeyim. Ama haberleri yok. Büyük ihtimal evdedirler yani. Zaten akşama doğru olmak üzere. O yüzden şimdi gizlice evlerine gireceğim. Kapıları açık mıdır acaba? Gerçi anahtar bende de var. Eve ona veren ben olduğum için yedek anahtarım var. Çok şükür. Ay arkadaşlar giriyoruz. Hazır mısınız? Ya da arka kapıdan girelim. Hadi gelin. Arkadaşlar şimdi geldik. Gördüğünüz gibi şimdi içeriye doğru gideceğiz. Umarım beni fark etmezler arkadaşlar. Gizlice kalmayı başarabilecek miyiz bakalım. Gece evi falan kilitlemiyorlardır değil mi ya? Arkadaşlar bodrum katına bakın Maya'nın. Neyse gidelim. Şimdi çıktık ve ay, umarım kimse yoktur. Kimse görmemiştir. Oha, Maya'nın televizyonlarına bakın arkadaşlar. Şunlara bakar mısınız ya? Neyse arkadaşlar, salonda kimse yok. Neredeler acaba ya? Dışarıda olabilirler bu arada. Ben hemen bir yere saklanayım da beni fark etmesinler. Şuraya falan saklanayım da. Acaba dışarıdalar mı? Bence dışarıdalardır. İyice bir kontrol edelim de.
Neşeli! Neşeli!
Efendim ne oldu?
Bir şey diyeceğim ya. Neşe uyumuyor. O kadar uyutmaya çalıştım uyumuyor ya. Ya sen ne yapıyorsun burada ya? 2 saattir buradasın be.
Ya ne yapayım Maya, hayret bir şey ya. Oyun oynuyorum, bir oyun keyfim var be.
Şuraya saklanayım bari.
Ya of ya. Aman be. Tamam gene ben uyutacağım, gene ben uyutacağım. Valla uyumazsa yarım saat sonra sıra sende. Haberin olsun.
Ya of be.
Öf be, bir uyumadı ya. Oğlum uyusana, niye uyumuyorsun benim canım çocuğum? Hadi uyu be. Uyusun da nenne.
Şu be bu.
Tıpış tıpış yürüsün.
Ne diyor lan bu?
Nenne. Hadi uyu nenne. Ya bu nenni nasıldı be?
Ya of ya, uyumuyor. Ben de mi yanına yatsam? Hiç de uykum yok be. Aman be. Ne yapsam acaba ya? Gel çocuğum gel. Gel resim çizelim, yapacak bir şey yok. Ya da sen otur buraya resim çiz. Ben gideceğim artık ya. Gidiyorum ben. Lan ya Özgü büyütseydi ölürdü sanki. Bebek kaldı hala büyümüyor. Ne kadar pislik. Düşündükçe gıcık oluyorum Özgü'ye ya. Neyse ben de televizyon izleyeyim bari.
Vay. Vay Şero, evin her yerini televizyon çekmiş. Ay Neşe'ye kıyamam ben, uyutayım bari. Ay. Neşe? Neşe? Yok yok.
Ay ne oldu? Ne oldu? Bir şey oldu.
Gerizekalı.
Ay parmağını bir yere sıkıştırdın. Ay, ne oldu? Ne oldu oğlum? Oğlum ne oldu sana? Oğlum hiçbir şey anlamıyorum. Ne oldu?
Ya bağır.
Tamam oğlum tamam. Ay yazık sana. Hiçbir şey anlamıyorum ya. Resim çizsen tamam mı? Ben puanlayacağım. Öf tamam oğlum. Hadi. Anne televizyon keyfi yapacak artık. Çağırma anneyi ya. Yeter artık ya. Özgü de bunu büyütsün artık ama yeter ya.
Ben
Ay düşündükçe gıcık oluyorum Özgü. Ay sinir oldum Özgü.
Allah. Her giriş çıkışta bana laf söylüyor ya. Neşe!
Hadi hadi.
Şşş. Tamam. Tamam.
Hadi hadi.
Tamam. Dur.
Hadi.
Uyuyalım mı beraber? Niye? İstemiyor.
Hadi.
Yok yok. Çağırma anne. Çağırma.
Hadi.
Vallahi dövürüm. İnanın yok. Cum cum cum. Cum cum. Şşş. Ama sen yapma. Tamam. Rusça mı konuşuyorsun lan sen? He? Allah'ım geyirik canavarı. Sevimsiz. Sen ne kadar sevimsiz bir şey. Geleyim mi?
Otur.
Oturayım.
Otur.
Ben senin dilinden anlıyorum. Geldim.
Otur. Da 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 da.
Ne? Anlamıyorum.
Ha?
Anlamıyorum.
Çiz.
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 Ne çizeyim?
Bebe.
Bilmezsin.
Çiz.
Ben seni anlıyorum. Tamam çizeyim.
Aba.
Aba mı?
Aba.
Aba mı?
Aba.
Özgü. Özgü.
Aba.
Hayır.
Aba.
Hayır.
Çiz. Çiz. Aba. Aba.
Abba mı çizeyim?
Aba.
Ha Abbas. Tamam Abbas. Yok yok. Şşş. Gerizekalı.
Gene ne oldu Oğlum, oğlum ne oldu? Ada! Ne oldu? Ada, aba, aba.
Allah'tan anlamıyor.
Ada, anlamıyor. Aba, aba. Oğlum ne diyorsun ya? Araba mı? Araba diyorsun sen, anlamıyor öyle mi? Kim anlamıyor oğlum, kim?
Aa, araba diyormuş.
Araba. Tamam araba da kim anlamıyor arabayı? Ulan ya ruhlar aleminde konuşuyor çocuk resmen. Neyse hayal gücü herhalde. Oğlum uyumayı düşünüyor musun? Tamam uyuma. Uyuma çocuğum, tamam mı? Sabaha kadar böyle gözlerini fal taşı gibi aç. Burada otur. Emi oğlum. Emi oğlum. Özgü de seni büyütmesin. Pislik ya. Allah'ım düşündükçe sinir oluyorum. Düşündükçe nefret ediyorum ya. Ya nefret ediyorum. İnşallah onun da ileride çocuğu olur da uyumaz. Amin. Ah, rahatladım ya.
Ne kadar şu? Ne kadar şu?
Televizyon izleyebilirim.
Ben üst kata mı çıksam? Neşe! Bak Neşe!
Maya!
Allah kahretsin.
Maya!
Ya gelen geçen gelen.
Efendim.
Lan bak.
Neşe uyumadı mı hala?
Uyumadı. Ben uyutamadım. Gözlerini fal taşı gibi açsın dursun orada artık sabaha kadar, ne yapayım?
Hiç kimse umurumda değil.
Aa, olur mu ya, ben uyuturum. Aman da oğlum, benim oğlum neredeymiş?
Yok yok yok, uyutma uyutma.
Odasında odasında.
Yağlı ya.
Aman da oğlum, aman da benim minik oğlum.
Köşede kaldım ya.
Baba, baba.
Aa.
Aman da oğlum benim. Aferin oğlum, böyle gür sesli ol, tamam mı? Özgü de seni bir büyütmedi ya. Hayret bir şey ya. Büyütseydi benim yavrumu ne olurdu ki? Küçücük kaldın oğlum. Neyse. Ben de oturayım da seninle beraber resim çizeyim ha.
Hayır hayır.
Baba, baba,
Neşe. Neşe.
Aman da oğlum benim ne kadar da sevindi.
Neşe. Neşe.
Tamam dur.
Neşe.
Ben seninle böyle bir resim çizerim. Hay bakalım. Hay bakalım ben de çizeyim. Çiziyorum oğlum.
Senin ağzına tüküreyim sevimsiz be.
baba.
Bir dakika ya. Ses mi geldi? Oradan bir ses mi geldi? Oğlum. Duydun mu sen de? Neşe. Cam da yok burada. Allah Allah. Çok garip ya. Hiçbir şey de görünmüyor. Oğlum sen kedi medi mi aldın eve ha?
Baba, Hadi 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 aba.
Sevimsiz.
Aman da oğlum benim araba resmi çiziyormuş. Canım oğlum. Neyse sen çiz, tamam mı?
Git ya, git artık.
Uyuyalım mı beraber ha?
Neşeli
Uyumayacağım, uyumayacağım.
Neşeli'yi çaldıracağım.
İyi tamam peki o zaman ben gideyim.
Gitti zaten. Neşe.
Uyumuyor Maya ya.
Ay.
İyi ya gel gel biz televizyon izleyelim.
Neşe.
Uyuyakalır orada.
Neşe.
Aba aba.
Bağırma gerizekalı. Sus. Ulan seni gıcıklarım ha. Şşş, hayır. Seni evden atarım. Bıçaklarım seni. Ona göre susacaksın. Allah kafan ayrı bir yerde, başın ayrı bir yerde olur.
Aba.
Araba.
Aba.
Anlıyorum seni. Tamam, araba çizeceğiz. Evet, şş, ne kadar iyi biliyorsun. Senin uykun mu geldi? Evet. Evet. Gel hadi. Gel aşkım. Ay, ben yattım. Şşş, aa, uyuyacaksın. Gel.
Uyuyacağım.
Evet.
Uyu. Uyu.
Evet.
Uyu.
Sana masal anlatacağım. Evet. Tamam. Günlerden bir gün bir kız varmış. O kızın YouTube kanalı varmış. YouTube kanalına videolar çekiyormuş. Şş, ama sen uyu. Ondan sonra bir gün bir pet almış. O pet çok güzel, çok tatlı bir petmiş. Ondan sonra ilk başta çok iyi anlaşmışlar. Onu giydirmiş, adını... Yavaşça çekin bak, bu nasıl horultu lan? Benim annem bile böyle horlamaz. Ey maşallah. Ev sallandı.
Maya! Ana!
Ay gel.
Neşe uyudu herhalde.
Git.
Horlama sesi geliyor, ben bakayım.
Git.
Hemen ben koşup bakayım ben. Aman da oğlum benim. Aa, uyumuş. Uyumuş. Neyse yavaşça dışarı çıkıyorum ben. Aman.
Baba.
Belanı ver.
Ya of ya.
Allah
Oğlum uyudun demin ama. Ay ya. Bu haksızlık uyuyor ya.
belanı.
Uyu. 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 Uyu.
Aman da Neyse çıkayım da uyanmasın. Uyumuş uyumuş.
Tamam be tamam, ses çıkarma. Neyse ben Vesile'nin yanına ışınlanıyorum ha.
Ama.
Ama ya Özgü de bir türlü Video mu çekecektik? Ne yapacaktık ya? Bugün video çekmeyecek mi acaba?
Bilmem. Ana. Acaba seni yerine başkasıyla mı çekiyor?
Vay Şero. Benim yerime başkasıyla mı çekiyor? Ben hemen gidip ışınlanayım da kiminle çekiyor pislik. Bu Şero.
Hayır.
Vay Şero pislik. Kimle çekiyor öğreneyim, tamam mı?
Işınlan, ışınlan.
Benden başkasıyla çekiyor. Anlamalıydım. Bak saat kaç oldu hala çağırmadı.
Ne kadar gerizekalı ya.
Neyse neyse ben ışınlanayım.
Ha.
Ana Maya da gitti ya. Aman be. Yine canım sıkılacak.
Acaba tek. Acaba Neşe tekken ne yapıyor? Oğlum.
Ana evde tek kaldım. Neşe de uyudu.
Ha. İşte yakaladım.
Yapsam mı acaba? Ha?
İşte yakaladım.
Evet yapacağım. Ha.
Pislik aldattığını biliyordum. Ha?
La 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 la. Ay çok zevkli ya. İnanılmaz zevkli bir şey ya. Muhteşem bir alet ya. La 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 la. Ay kaptan, kaptan inecek var.
Ha?
Neredeysek acaba? Bilmiyorum, bilmiyorum. Kaptan, kaptan düşüyoruz, düşüyoruz. Ana düştüm. Öldüm kaptan.
Aman tanrım.
Senin gibi birini kaybettiğimiz için çok üzgünüz. Öldüm ben. Ana çok güzel oynuyorum lan. Ay oyun konsolu oynamaktan da sıkıldım.
Ülkenin son hali.
Evi süpüreyim bari.
Ha? Ha gerizekalı yok.
Sonra Maya kızıyor ya.
Ha?
Şuraları da süpüreyim bari. İyi oh ay süpürdüm buralarda. Daha ne yapsam ki? Bir şeyler yiyeyim bari, atıştırayım. Ay nasıl doydum. Nasıl doydum. Ana ben birazcık
Hayvan be.
televizyon mu izlesem?
Ay evet evet, git televizyon izle, git televizyon izle.
Televizyon izleyeyim bari.
Ay salak ya, aynen. Gitti herhalde.
Bu programı da çok seviyorum ha.
Ya uyuyor mu? Ha?
Ana dedeler gibi uyuyor lan. Hayda. Dudağını niye öpüyor gibi yapıyor? Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin be. Bodruma düştük. İpok yedik. Çıkıyorum. Ay yeter be. Kimlerle uğraşıyorum? Ay ya yürü git lan. Ay benim bunu korkutmam lazım. Benim bunu korkutmam lazım. Bu evden gitsin de ben de evi iyice kurcalayayım bakayım neler var.
Oh, kim o? Oh. Aa, Maya sen misin ya?
Hadi git evden. Ay ya Rabbim ya. Adımları ters ters atarak yürüyeyim bari.
Oh, oh, kim o? Kim o? Aa yok be, Maya'ymış.
Tabii. Ay geber lan. Hah, al işte.
Dur bir dakika, bir dakika. Rıfkı.
Lan ıslan ne kadar sevimsiz biri lan bu. Ya ne kadar gerizekalı biri lan bu.
Rıfkı, Rıfkı, Rıfkı.
Üstüne su döktük hala umurunda değil. Üstüne kahve dökeyim de görsün. Hah, al işte.
Oh, ne oluyor? Ne oluyor? Yandım. Ana! Yandım. Maya? Maya sen misin?
Evet.
Evet mi? Bu Maya'nın sesi değil. Maya. Neredesin? Ha? Kim döktü bu kahveyi benim üstüme?
Ben.
Sen kimsin?
Maya.
Sen Maya değilsin be. Maya konuşması böyle mi? Kimsin sen? Ana! Evimizde hırsız var lan. Polise mi haber versem? Ay, Neşe de orada. Ne yapacağım ya? Ben en iyisi Neşe'nin yanına gidip saklanayım. Ana, Maya'nın gelmesini bekleyeyim ya.
Bu nasıl bir kafaya? Neyse o evden çıkmaz artık. Oha! Hepsini teker teker inceleyeceğim. Kaç tane televizyonu var lan bunun? Yok artık ya. <gasps> İşte seni yakaladım Maya. Vesile'nin Gelibolu 4 kitabını almış. <gasps> Hemen fotoğrafını çekmeliyim. Vay Şero.
Aman be!
Allah kahretsin.
Aman be! Kimseyi de bulamadım ya. Hayret bir şey. Neşeli! Neşeli! Neredesiniz? Allah Allah, Neşeli nerede? Ay Neşe'ye bakayım, neredeler bunlar ya?
Allah kahretsin.
Ay uyuyakalmış ikisi de ya. Baba oğlu uyuyakalmış. Neyse ya. Vay şerefsiz Özgür.
Ha?
Vay pislik.
Aa.
Vay kanı bozuk.
Anne.
Kim o? Kim var orada?
Kimsin sen?
Dabbe.
Dabbe ne be? O ne? Aa, evimizde dabbe var ha. Dabbe ne? Allah Allah. Kimsin be sen? Çık ortaya. Çık 3 deyince çık. 3. Çıkmadı ya. Allah Allah. Garipten sesler mi duydum? Vay pislik Özgü. Vay şerefsiz. Vay kan bozuk Özgü. Vay gerizekalı mı?
Bu evde 24 saat beni kötülüyorlarmış meğer ya. Ben de hayat kurdular ya.
Hep onun yüzünden. Hep onun yüzünden. Pislik ya. Çok sinirim bozuldu Özgü'ye çok. Bari şu oyuncakla oynayayım. <laughs> Çok güzel. La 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 la. <laughs> Çok güzel ya. La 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 la. La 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 la. Aa, çok seviyorum bu.
Arkadaş siz ne antipatik insanlarsınız.
Kim var orada? Kimsin sen? Ya of ya, bu oyuncaktan da sıkıldım. Neyse ben de Neşe ile Neşeli'nin yanına gideyim de uyuyayım. Saat de kaç oldu ya? Ay şerefsiz Özgü.
Ya benim...
Akşam oldu. Hala video çekti çekti. Her gün çekiyor, bilmiyor muyum ben? Beni çağırmadı. Vay pislik. Vay kan bozuk şerefsiz Özgü. Vay mal Özgü.
Ne?
Vay salak. Neyse ben de şuraya kıvrılıp yatayım.
Şş, arkadaşlar şu resmin gelip bu 4 kitabını çekmem lazım. Elime bir kunt oldu. Ben bunu kullanmaz mıyım? Vay Şero. Vay Şero. Vay Şero, dur şu yazısını da yuvarlak içine alayım da. Heh. Bak ya vay Şero vay. Neyse elektriklerini kesip evden defolayım bari elektrik panelinden. Şşt.
Ne oldu be? Aa! Aa, müziğimiz gitti. Ay ne güzel uyku müziği vardı.
Müzik mi?
Ne oldu? Ay elektrikler mi gitti? Allah Allah. Ben bakayım ya.
Yok yok yok.
Bakayım ben salona.
Arkadaşlar durun şuradan bir uzaklaşayım. Arkadaşlar bu nasıl bir şey? Arkadaşım meğersem evde 7/24 benden bahsediyorlarmış lan. Lan hava karardı diye beni suçluyorlar lan akşam oldu diye. Arkadaşım Neşe'yle kimse ilgilenmiyor. Çocuğa kendi kendine uyur deyip bırakıyorlar. Çocuk kendi kendine uyu uyu diye ninni söylüyor. Garibim, gözünü seveyim. Neşeli evde tek kaldığında antipatik antipatik trene falan biniyor. Ben de özel bir şey yapıyor sandım. Tövbe yarabbim, ne antipatik aileler var ya. Arkadaşlar bu videoyu eğer çok like gelirse Vesile ve diğer petlerimin evine de gizlice kalmaya gideceğim. Ve bakalım onlar ne çeviriyor, yalnız kaldıklarında ne yapıyorlar? Çok merak ediyorum. O yüzden bol bol like atın ve izlenmesi gerekiyor. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. İstiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ben bunun intikamını alacağım ha. Arkamdan laf saydır saydır. Allah. Evet, şuna bak. Sessize bile almamış telefonu.